Merhabalar gençler. Oyunumuza dodge araçlar gelmiş. Şöyle kısa bir videosu var. Onu bir hemen izleyelim. Şöyle bir video yapmış gençler PUBG Mobile. Kısa bir video birlikte izleyelim. Vay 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 aslanlarım be, yürü be. PUBG Mobile paraya kıymış galiba biraz gençler. Güzel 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 güzel. Güzel yapılmış bu arada. Hakkını yemeyelim şimdi. P U B G edit konusunda adam akıllı bir şey yapmış sonunda. O zaman araçlarımıza bakalım hızlı bir şekilde gençler. Dodge Challenger var. Abi bu araçlar bu arada çok güzel araçlar ya. Keşke alabilsek var ya. Burada bir tane şöyle aracımız var. Şöyle bir sarı renginde var. Bir tane mor renginde yer alıyor gençler. Şöyle sonra jiplere geçiyoruz. Siyah ve güneş ışığı renginde iki tane jip oyunumuza gelmiş. Şöyle bir de setimiz var. Bir set açılırsa. Set fena değil bu arada. Fena değil. Gideri var hocam. Şu aşağı indiğimizde bir de M on altımız var. M on altı da fena değil. Gençler bir de bu araçlar haricinde bugün oyunumuza yeni Royale Pass geldi. Bir de size onu göstereceğim. Bakalım bu sezon yeni Royale Pass'ımıza neler gelmiş. Şöyle hocam geçelim bunları hızlı bir şekilde. Şöyle gençler birinci seviyede bu ne? Gül Hoca'nın seti yer alıyor. Fena bir set değil. Hızlı hızlı ilerleyip göstereceğim size gençler ödülleri. Çok da vaktinizi çalmak istemiyorum. Mini on dördümüz var. Şurada bir uçak desenimiz var. Okey. Bu ne? Kaskımız var. Oo, kask güzelmiş lan bu arada. Kask iyi iyi. Güzel, seviye iki seviye üç falan güzel. Şöyle devam ettiğimizde bir pompalımız var. Bu da çok güzel olmuş. Çok güzel. Şöyle bir setimiz var. Aga bu nasıl bir set olmuş? Set okey de başlık bence olmamış. Şöyle ellinci seviyede de M on altı A dört'ümüz var ve galiba yükseltilebilir bu. Bakalım laboratuvardan bakalım. Şöyle üç seviye. Oo hocam bu çok iyi bir şey olmuş. Harbiden çok iyi bir şey olmuş. Bu ne böyle be? Baksana aga. Bunu alabilme fırsatınız varsa bence gençler alın. Çok güzel olmuş. Şöyle devam ettiğimizde bir Mosin'imiz var. Okey, başka. Şurada da bir tane setimiz var. Fena bir set değil. Başka şurada bir P doksanımız var gençler. Bunu ücretsiz olarak alabilirsiniz sekseninci seviye gelince. P doksan güzel bu arada. Bu güzel olmuş. Devam edelim hızlı bir şekilde. Bu ne? A C otuz iki. Bu da fena değil hocam. Bunun da gideri var diyelim. Bakalım yüzüncü seviyede de gelmiş. Gül, Gül Type seti diye bir set gelmiş. Bu güzel. Güzel güzel. Bunu güzel yapmışlar.
Başka bir set yok değil mi burada? Başka bir set yapmamışlar. Tek, Tek bir tane set seçebiliyorsunuz gençler. Bir ara çünkü Royale Pass'ta iki tane set, set seçebilme özelliği gelmişti. Ama eğer seti beğenmediyseniz buradan renklerini değiştirebilirsiniz zaten. Yani biliyorsunuzdur. Bu arada Royale Pass gençler çok güzel de olmamış. Bence çok kötü de olmamış. Orta derecede bir karışık bir şey olmuş. Bir de gençler yeni gelen kutsal, neydi bunun adı? Kutsal dörtlü modumuz gençler. üç haritaya geldi. Erangel, Livik ve Sanhok olmak üzere. üç haritaya şu anlık geldi. Zaten başka haritaya da getirmezler diye düşünüyorum. Biz yine tabii ki de Livik'ten devam edeceğiz. Bilginiz olsun gençler. Ee, gameplay'e geçmeden önce çok da lafı fazla uzatmayayım. Eğer gençler kanala abone değilseniz abone olmayı, bir de şu parmacığınızı bir like tuşuna basmayı unutmayın gençler. Yanındaki bildirimleri tüm olarak ayarlarsanız diğer videoları, diğer canları kaçırmazsınız. O zaman yeni modu denemek için hızlı bir şekilde gameplay'e geçelim. O zaman let's go. Oo, buraya bayağı bir özellik gelmiş lan. dört tane özellik gelmiş gençler. Kasırga kaplanı var. Ben kasırga kaplanını seçeyim. Bu özellikle ne işe yaradığını şu an pek bilmiyorum. Onu diğer videolarda adım akıllı gösteririz. Şurada iki tane atlanacak yer var. Birisi ileride, birisi burada gençler. Bu yakın olan tarafa atlayacağım. Allah, harita yüklenmedi. Biz nane yedik, harita yüklenmedi. Aga harita yüklemen lazım. Harita alo. Tamam, harita geldi gençler. Şimdi benim acil bir silah bulmam lazım. Allah, çok kalabalık. Dur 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 dur, yumruk atacağım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oğlum havaya sıkma lan, buradayım, burada buradayım. Allah, ortalık karıştı. Tamam, birisini bıçakladım. Bir dakika. Oğlum ne oluyor? Ortalık elli altı oldu. Bir saniye. Şu çekeyim. Tamam kaç aga, kaç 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 kaç. Benim silah, Allah, bu da bir silahlı. Yok yok, müsaade etmek sorun değil. Lan ne yapıyor? Uçuyor kaçıyor, bir şeyler yapıyor. Bir saniye, benim acil silah. Ver silah. Kaç bana, kaçma, geliyorum. Gel buraya gel. Oğlum bu nasıl mod olmuş? Güzel mod olmuş bu arada he. Geldim geldim geldim. Tam bir gitti. Oo, karşısı bayağı kalabalık. Tam bir baygın daha verdim. Orada bir kişi daha var galiba. Aa, kilimi çaldı, kilimi çaldı. Bak kilimi çaldı ya, bak çok ayar oldum he. Çok ayar oldum. Tam bu da gitti. Şöyle killeri çekmem lazım. Gençler killer çünkü çok hızlı çalınıyor. Tamam, bunları da aldım böyle. Çok güzel. Aa, bu kadar bitti lan. Burası bu kadar da bitti. Acaba gelen olur mu? Neyse gençler, biz bu lootumuzu tamamlayalım. Gelen olursa hallederiz. Bu arada şu seti de alalım. Bu arada ortam güzel he. Yani fight için bence güzel bir yer yapmışlar. Beğendim burayı. Oo gençler, bu bayağı iyiymiş be. Ben bunu kullanırım bu arada. Güzel güzel, bunu sevdim ben. Tamam aga, benim bundan sonra özelliğim belli oldu. Ben bu rüzgar özelliğini kullanacağım. Çok güzel uçuyor kaçıyor. Beğendim.
Buralarda böyle ne bileyim böyle güzel bir loot olan bir yer yapmışlar mı acaba? Şu orta kısımlara falan bakacağım. Birazcık haritayı inceleyeyim. Bak şurada bir orta kısım var. Belki burada adam akıllı bir loot olabilir. Bak burada bir sandık var. Bir açalım sandığı. Ne verdi? Kask üç. Oo, kişisel şok cihazı da verdi. Çok güzel. Tutamaklar da verdi. Oo, baya baya tam tam güzel. Burası. Eklentileri güzel ve bu ne? M yetmiş dokuz sis bombası fırlatıcı. Bunu bir aldım bu arada. Şu namlu ağzını da ver bana. Bu sis bombası fırlatıcı kullanır mıyız? İnşallah unutmazsak bir kullan-, kullanırız, deneriz onu da. Bu arada şunu fark ettim. Oyunda pek bir kasma yok şu an gençler. İnşallah ilerleyen dakikalarda olmaz. Çünkü yeni mod geldiği gibi çok kasma oluyordu oyunda. Şu an o kadar kasma yok gibi. Neyse hadi basıp gidelim o zaman. Aga bu özellik çok güzel olmuş. Ben buna bağımlısı oldum ya. Baksana arkadaş. Çok iş görür bu. Aga bana fight lazım, fight. Yok mu şu dropta birileri ya? Yok, kimse yok. Bölgede bir kişi yazıyor. O da benim zaten. Aga bize acil kill lazım. Acil kill lazım, bas. Bas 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 bas. Alanın ortasına doğru gidiyoruz. Bak burada adamlar dolu olabilir. Ve tam canlanma yeri. Dikkatli olmamız lazım burada. Bak birileri var. Birileri var. Oo, burada bir, dur bir dakika, dur dur. O kill'i almam lazım. Tam o kill'i aldım. Aga dur. Aga dur, burası kalabalık. Burası beklediğimden daha kalabalık çıktı. Ama halledeceğiz. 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 Bunlar neredeler? Ben niye göremiyorum bunları? Şurada bir yerdeler de. Oo, burası kalabalık kalabalık kalabalık. Bir baygın. Aga o kill'i çaldırmam. O kill'i çaldırmam. Bir dakika bir dakika. Ne yapıyor? Baygın. Aga maşallah nazar değmesin. Spreylerimiz ip gibi gidiyor. Yakın var. Bu da baygın. Aga bir saniye. Ben oraya bir molotof atayım. Oraya çünkü gelen olabilir. İleriden birisi sniper denedi sanırım. Oraya ne oldu? Oradan da bir ses yok şu an. Oo, burası bayağı dolu, bayağı dolu, bayağı dolu. Tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Onu da gördüm bu arada. Bir dakika. Tamamdır, bu da böyle gitti. Son bir kaldı galiba orada. Ben senin bir killini çekeyim. Öyle. Tamam.
Aga bir görüş açısı. Ne yapıyor? Tamam bu da gitti. Çok güzel. Bir takımı buradan hallettik. Bir dakika, o ne yapıyor orada? Aga kalk oradan kalk. Orası yatma, yat, yatma yeri değil kardeşim. Kalk oradan. Bak şimdi çıkmaz oradan he. Bak ne yapıyor? Allah. Öldüm zannettim. Allah'tan kendimizi kaldırabiliyoruz. O adam H S atmış direkt he. Bak buradan ölseydim var ya. Neyse. Killer boşa gidecekti hepsi. Ha bir sağlık çantası basmam lazım. Lan oğlum sen de görüşeceğiz. Sen de görüşeceğiz. Var ya. Video çöp oluyordu. Ha birisi geliyor. Araçtan birisi geliyor. Allah baskına mı geldiler lan? Ha birisini gördüm. Tamam bu gitti. Sanki bir takım daha geldi ya. Bir mermi var mı be? Heh tamam iyi oldu. Biraz mermi bulduk. Ya bir kili çekebilir miyim? Lan kilimi çalacak, kilimi çalacak, kilimi çalacak. Oğlum. O kili çalma, o kili çalma. Lan mermi reloadlasana artık. Abi gitti kili çaldı ya. Bak kili çaldı bak. Abi ayar oluyormuş oyunculara ya. Kill çalma abim, kill çalma. Gel buraya gel. Bak. Nasıl hareketler deniyor? Bu kadar. De değdi mi yani şimdi bir kill için? Burada oyun başından beri bak iki killimiz çalındı, çalındı. Neyse hadi bakalım hayırlısı diyelim. Aa yakın geliyor, yakın geliyor. Molotof açacağım direkt. Aa geldi geldi geldi. Allah. Bayağı vurdu, bayağı vurdu. Oğlum ne yapacağız? Bir dakika dur, sakin ol. Ulan baba. Bak bu çocuk beni işte vurmuştu. A M R'li bu beni vurdu. Ulan var ya. İlk karşıma denk geldim. Bu arada hazır gidiyorduk yani. Adam çok fena vurdu. Bir de artık kaskımız döktü. H S yesek de görmüştük. Bunun arkadaşları vardır bu arada. Dikkatli olalım. Bunun sanki bir A M R'si vardı ya. Biz onu alalım mı? Bir A M R'de bir bayağıdır oynamıyorduk. Şöyle bir alalım A M R'yi. O zaman yargı sırası bizde. Birazcık da bizi A M R ile yargı dağıtalım. Ne yapıyor? Bir dakika, ne yapıyor lan bu? Aa bayıldı. Tamam bunun killini çektim. İleride bayağı bir fight var. O tarafa bakacağım da çok açıkta kalıyorum ben. Arkamda var ya. Direkt beni vururlar. Aa bunu da aldılar. Ulan her baktığım gidiyor. Her baktığım gidiyor. Nasıl bir iş bu? İlerisi bayağı bir var.
Allah dur dur. Sakın sakın sakın. Sakın sakın hocam sakın. Abi çıktığı yeri gördünüz mü? Oğlum bak ikinci defa gidiyorduk. Yeter artık. Hep kıl payı gidiyoruz. Hep kıl payı gidiyoruz. Aa alan geldi. Ne yapacağız? Basıp gitmemiz lazım. Çık şuradan, çık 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 çık. Hazır şu rüzgar kullanarak basıp gidelim. Abi bu özelliğe bayıldım ya. Harbiden bayıldım. Neyse şimdi bak. Dur şimdi buraya çıkmayalım. Orada kill var. Şöyle kill çektim. Orada birileri daha var. Dur, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Geliyor. Fotoğrafını çekeceğim kardeşim. Bir kafanı çıkart. Hadi. Bak. Geçiyor, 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 geçiyor. Ama onu nasıl yemedi? Allah birisi geldi. Dur bir dakika, birisi geldi. Gel buraya gel. Oğlum ne yapıyorsun? Adam kafayı yedi. Adam kafayı yedi. Adam kafayı yedi. Sen iyi değilsin. Oo, sağ taraf da geldi. Burası iyice elli altı oldu. Ama şurayı bir halledebilirsem bir altı x birazcık geri çekeceğim. Sonraki alan bizde değil. Ya bunlar birbirini yiyecekler ya da ben bunları yiyeceğim. Ha gördüm. Gördüm gördüm. Heh şükür. Tamam çok güzel. Sende bir loot var mı biraz ya? Tamam güzel. Aa bu arada bir vs bir kaldık. bir vs bir. Ben şu alandan bir yer alayım. Bak şu ağacı mı alsak? Yok yok bak bu aim iyi. Ya da şu taş arkası iyi. Bu taş arkasını alalım. Şimdi bu adam nerede? Karşı tarafta mı kaldı yoksa sağa doğru açıldı mı? Onu bilmiyorum şu an. Hadi bakalım. Win geliyor mu hocam? Hadi. Bir adamı da görebilirsem. Aha gördüm. Gördüm gördüm. Ama bir görüş açısı lazım. Aa uçuyor. Gel önüme geldi, önüme geldi. Bir dakika. Bomba deneyeceğim. Bir tane şöyle attım. Bir tane de şöyle sola attım. Aa arkaya direkt zıpladı. Tamam benim işime gelir. Benim işime gelir. Bu eğimi ben alırsam bunu oynatmam. Şöyle bir bomba daha deneyeceğim. Abi o bomba nasıl oraya sekti? Dur bir dakika dur dur. Beklemediği şekilde yakalasam. Başka da molotof falan da kalmadı. A M R deneyeceğim birazcık. Ama bak A M R deneyeceğiz de inşallah. Boş boşuna ölmeyiz. Göster. Bir mermi gitti, kaldı üç mermi. Aga göstermiyor ki. Alan gelecek şimdi ama alan gelecek. Her türlü göstereceksin ya. Hadi. Lan yemedi bu. Lan yemiş olması lazımdı. Oğlum.
Hasar işareti çıktı bu arada. Videoyu geri alıp bakabilirsiniz gençler, hasar işareti çıktı. O nasıl yemedi be? Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hop Allah. Abi bu vuruş beni benden aldı var ya. Neyse tamam. Bitirişimizde gençler A M R ile yaptık. Gerçekten mod olsun, Royale Pass olsun, yeni araçlar olsun, çok güzel bir güncelleme ile P U B G Mobile güzel şeyler sunmuş bize. Ve ardından da çok güzel bir gameplay yaptık. Müthiş bir video oldu bence. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, abone olduktan sonra tüm bildirimleri açarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. on dokuz kill, iki bin dört yüz otuz sekiz hasarımız var. Efsane bir maçtı ya, tadından yenmez maç. O zaman gençler yavaştan bir kalın sağlıcakla diyelim. Allah'a emanet olun.